Hasret kalmıştım vatana, hasret kalmıştım silama. Özledim ben, ben özledim, ben köyümü çok özledim dost, dost. Özledim ben özledim, ben silamı çok özledim dost, dost. Tuzlucam Iğdır'a bakar, ara suyu derin akar. Tuzlucam Iğdır'a bakar, ara suyu derin akar. Nazlı yardan haber geldi, yüreğimin başı yanar dost. Nazlı yardan haber geldi, yüreğimin başı yanar dost, dost. Dedim gidem vatanıma, yollar uzaktır gidemem. Dedim gidem ben sılama, yollar uzaktır gidemem. Ah gidemem ben gidemem, vallahi sılama gidemem dost. Gidemem ben gidemem, yollar uzaktır gidemem dost, dost.
Tuzluca'da modern yaşamın yeni adı Ceme Beyza Konutları. Ceme Yapı güvencesiyle yapılan Beyza Konutları. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve dubleks daire seçenekleriyle konforu ve estetiği bir araya getiriyor. Satılık ve kiralık daireler sizlerin beğenisine sunuldu. Geniş yaşam alanları, modern mimari, ferah manzaralar, tüm detaylar sizin için düşünüldü.
Ceme Yapı olarak daha önce hayata geçirdiği Ceme Rezidans, Moal İnşaat, Ceme Yapı ve Ceme Gold projelerinin ardından şimdi de Ceme Beyza konutları ile Tuzluca'ya değer katıyor. Adres: Tuzluca Cumhuriyet Mahallesi, Yeni Sağlık Ocağı ve Yeni Devlet Hastanesi yanı, Tuzluca Merkez.
Tuzluca T V her zaman sizlerle.